Önceki videoda normal haber okumadık. Bir kitaptan birinci bölümü okuduk şuradan. Şimdi ikinci bir kitap da var ama ikinci kitabı üçüncü artık üçüncü seviye şeyler okurken onun bir bölümünü okuruz. Ya açıkçası benim buradan amacım şu gerçekten. Siz bunu alışkanlık edinmeniz. Hoşunuza gitsin. <laughs> Belki o kitabı diyelim birazını okuduğumda ya bu çok güzelmiş, ben de devamını okuyayım deyip kendiniz uğraşırsınız diye. Yani benim amacım o. <laughs> Sizi alışkanlık edinmenizi istiyorum. Çünkü gerçekten bir alışkanlık edinseniz herhangi bir İngilizce şey, illa haber okumak olmak zorunda değil bu ama bu seviyenize de uygun olduğu için. Yani herhangi İngilizce şeyi alışkanlık edindiğiniz zaman İngilizceyi öğrenirsiniz kesin zaten. Benim amacım da o. Öyle söyleyeyim. Neyse. Bugün de şöyle bir şey yapacağız. Yine haber okumayacağız. 6. videoda haber okumaya devam ederiz buradan. Bugün de şuradaki days var. Bakın days, günler. Buradan bir şey okuyacağız. Buna tıkladığımda burada şöyle şeyler var. Burada özel günlerle ilgili. Mesela yani ne kastediyorum özel günlerle ilgili şey derken? Örneğin şurada mesela Saint Helens yanardağının, volkanının patladığı gün mesela. İşte ne var burada? İlk Formula 1 yarışının olduğu gün gibi. Bu tip şeyler var burada da. Şimdi buradaki şeyler açıkçası biraz daha uzun. O yüzden bu video biraz uzun olacak yüksek ihtimalle ama o yüzden zaten bunlardan çok yapmıyorum. Yani yapmadım daha önce ama bugün bir tane yapalım. Belki burası belki öbür taraftan daha çok hoşunuza gider. Buradan daha çok şey okursunuz, belli olmaz. Şimdi bir şey seçip okuyalım o zaman. Hadi bakalım. Şunu okuyalım. The day World War II ended in Europe. Gün, hangi gün? İkinci Dünya Savaşı'nın bittiği gün. Nerede bittiği gün? Avrupa'da bittiği gün. İkinci seviyeye tıklıyorum. Üf, uzun. Neyse bir tane uzun video olsun bakalım. Şimdi <clears throat> şöyle görüntüm yazıyı kapatmıyor. Tamam. Şimdi bir okuyacağım haberi yavaşça. Ondan sonra da beraber yorumlayacağız. Ben okurken bu arada benimle beraber peşimden taklit ederek tekrar edebilirsiniz. Veya bu kısmı kullanarak kendiniz yorumlayabilirsiniz. Başlıyoruz. Oy, pardon. <clears throat> The day World War II ended in Europe. Before his death, Hitler wrote his last will. He wanted Karl Dönitz to be the new leader.
On May 2nd, 1945, Dönitz sent a radio message to all Germans. He told them that the leader was dead. The Germans were shocked. They couldn't believe that Hitler left them. At that time, the Red Army broke into Berlin and gained control over it. Some Germans still wanted to fight, but Dönitz knew that the war was finished. He knew that Germany had to surrender. He had one main goal. He wanted German soldiers to surrender to the Americans, not the Red Army. He believed that the Americans could treat the Germans better than the Russians. This plan was quite successful, and 1.8 million German soldiers escaped Soviet capture. The capitulation of Germany was finally signed on May 8, 1945. The worst war in history ended. Şimdi uzun bir haber, biraz da zor bir <laughs> haber. Bütün ikinci seviyeler bu kadar zor olmuyor ama bu biraz zormuş. Bakalım. Bakalım beraber yorumlayacağız. Bu videoyu ikiye de bölebilirim açıkçası çok uzun olursa. <laughs> İsteyen ikinci kısmını artık izlemez, izler neyse artık. Şimdi başlayalım. The day, gün. Hangi gün? The day World War II ended in Europe. İkinci Dünya Savaşı'nın bittiği gün. Nerede bittiği gün? In Europe. Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'nın bittiği gün. Before his death. Ne demek bu? Ölümünden önce. Şöyle oluyor. Before, den önce demek. His death, ölümü demek. Before his death, ölümünden önce demek. Ölümünden önce Hitler wrote his last will. Hitler wrote neyin ikinci hali biliyor musunuz? Wrote, write'ın ikinci hali. Write neydi? Write yazmak. Hitler wrote dediği zaman o zaman, Hitler wrote dediği zaman o zaman Hitler yazdı. Neyi yazdı? Wrote his last will. Hitler vasiyetini yazdı. Last will vasiyet demek. Tamam. Hitler vasiyetini yazdı. Yani son veya son arzusunu veya yazdı. Öyle de aslında. Son arzu, vasiyet aynı şey aslında.
<clears throat> He wanted Karl Dönitz to be the new leader. O, şimdi want ne demekti? Want istemek demekti. O zaman he wanted ne demek o zaman? O istedi. Değil mi? O istedi. O ne istedi? He wanted Karl Dönitz to be the new leader. Karl Dönitz'i istedi ama Karl Dönitz'ten ne istedi hani? Karl Dönitz'in to be the new leader. Karl Dönitz'in olmasını istedi. Değil mi? Be neydi? Olmak. Karl Dönitz'in olmasını istedi. Ne olmasını istedi? To be the new leader. Karl Dönitz'in yeni lider olmasını istedi. On May 2nd, 1945, Dönitz sent a radio message to all Germans. 2 Mayıs 1945'te, değil mi? Burada bir sıkıntı yok. Sadece şeye dikkat edin. Kendiniz bunu kullanırken tarihlerden önce, tam tarihlerden önce 10 gelir bakın. 2 Mayıs 1945'te Dönitz bir şey yapmış. Ne yapmış? Dönitz sent. Ha, sent neydi? Sent, send'in ikinci hali. Send ne peki? Send. Send göndermek. O zaman Dönitz sent, Dönitz gönderdi. Ne gönderdi? A radio message. Bir radyo mesajı gönderdi. Kime? To all Germans. Tüm Almanlara. To neydi to? To EA anlamı katıyordu. To all Germans dediğimiz zaman tüm Almanlara bir radyo mesajı gönderdi. Ne zaman? Şu tarihte. He told them that the leader was dead. O dedi ki, söyledi ki, kime demiş, kime söylemiş? O onlara söyledi. Onlara dedi, hani tüm Almanlara değil mi? Onlar dedi tüm Almanları kastediyor. O onlara diyor söyledi diyor. Ne söylemiş? He told them that the leader was dead. Şu told them that, işte he said that falan. Böyle bir şey gördüğünüzde bu yani şu demek. O that'ten sonra hani ne söylediğini söylüyor. Tamam. O söyledi. Ne söyledi? The leader was dead. O liderin ölü olduğunu söyledi. Değil mi? Was were neydi? Be'nin geçmiş zaman hali. Yani liderin öldüğünü, liderin ölü olduğunu söyledi. The Germans were shocked. Almanlar şok oldu. Şimdi Almanlar şok olmuşlardı. Şimdi burada bunu şöyle anlatayım. Aslında şöyle söyleyebiliriz. Mesela diyelim ki ben heyecanlıyım. Nasıl dersiniz? I am excited, değil mi? Ben heyecanlıydım nasıl dersiniz? I was excited. Mesela bu tip. Bütün Almanlar, the Germans were shocked. Almanlar şok oldu. Bu kadar. Almanlar şoktaydı. Bu kadar. They couldn't believe that Hitler left them.
Şurada aslında şu cümle daha farklı da anlatılabilir de şimdi oraya çok girmeyeyim. Üçüncü seviyede o farklı yere göre. They couldn't believe that Hitler left them. Onlar couldn't believe. Couldn't can'in geçmiş zaman hali. They couldn't believe. Onlar inanamadı, değil mi? İnanamadı. Bakın geçmiş zaman. İnanamadı. Neye inanamadılar? They couldn't, bu arada believe inanmak. Onlar inanamadı. Neye inanamadılar? Believe that Hitler left them. Hitler left, leave'in ikinci hali. Leave ayrılmak, left ayrıldı. Hitler'in onlardan ayrıldığını, onları veya bıraktığını, terk ettiğini neyse, Hitler'in onlardan ayrıldığına inanamadılar. Buradaki şu that de hani şu inanamadıkları şey ne? Bununla ilgili ek bilgi veriyor bize. O ek bilgiyi de that'le bağlıyor. At that time, the Red Army broke into Berlin and gained control over it. That ne demek that? That şu veya o, değil mi? Time zaman demek. At that time o zamanda, hani tam bu olayın olduğu zamanda, at de D daha demekti hatırlarsanız. The Red Army broke into Berlin and gained control over it. Kızıl Ordu, değil mi? Red kırmızı demek ama burada hani kızıl anlamında kullanmış. Kızıl anlamı da var gerçi. Kızıl Ordu, Army ordu demek. Kızıl Ordu broke into Berlin. Berlin'e girdi. Şu bir kalıptır bakın yine. Break into. Şu break, pardon broke, break'in ikinci hali. Break kırmak demek tek başına. Broke da kırdı demek. Ama break into burada ikinci halini kullanmış. Broke into. Bu şöyle demek. Sizin olmayan bir yere siz, hani sizin sahipliğine sahip olmadığınız bir yere zorla giriyorsunuz. Bu break into oluyor. Mesela hırsızın eve girmesi örneğin yine bu şekilde kullanılır. Derim ki hırsız thief. Thief broke into the house. Hırsız eve işte girdi. Ama zor hani <laughs> normalde girmemesi lazım. Kendisinin olmayan bir yere. And bunlar Berlin'e girmiş Kızıl Ordu. And gained control over it. Gain kazanmak. Ne kazanmışlar bunlar? Kontrol kazanmışlar. Over it. Over üstünde demek. Neyin üstünde? Onun üstünde. Yani o dediği Berlin. Berlin'in üstünde kontrol kazanmış Kızıl Ordu. Some Germans still wanted to fight. But Dönitz knew that the war was finished. Bazı Almanlar, kaç dakika olmuş? 12 dakika. Bakalım 20 dakikadan önce bitireceğiz gibi bu haberi. Bazı Almanlar still wanted to fight.
Hala istedi. Ne istedi bazı Almanlar hala? Dövüşmek, savaşmak istedi. Burada savaşmak olur, <laughs> dövüşmek olmaz. Savaşmak istedi. Fight'ın dövüşmek anlamı var, bir de savaşmak anlamı var. Tamam? Bazı Almanlar hala, still hala demek, hala istedi. Ne istedi? Hala savaşmak istedi. But ama Dönitz, neydi? Şu liderliğin bırakıldığı adamdı. Ama Dönitz knew. Knew ne? Know'un ikinci hali. Know bilmek, knew. Ama Dönitz biliyordu that. Neyi biliyordu? Bu bildiği şeyle ilgili ek bilgi veriyor bakın. Neyi biliyordu? Knew that the war was finished. Savaşın bittiğini biliyordu. Yani şu that'ten sonraki şeyi aslında şunun başına eklemeniz lazım. Biliyor. Neyi biliyor? Savaşın bittiğini biliyordu. Bu kadar. He knew that Germany had to surrender. O biliyordu. Neyi biliyordu? Yine bildiğiyle, neyi bildiğiyle ilgili ek bilgi vermiş. O biliyordu. Germany, Almanya, Germany Almanya demek. Almanya had to surrender. Had to şu, have to'nun ikinci hali. Yani have to ne demekti? Have to. Have to bir şeyin gerekli olması, bir şey lazım, bir şey gerekli derken have to diyoruz ve fiili getiriyoruz. Have'in ikinci hali ne? Had. O zaman have to bir şey gerekli demekse had to da bir şey gerekliydi, bir şey lazımdı demek. Burada yani biliyordu. Neyi biliyordu? Almanya had to surrender. Surrender teslim olmak. Almanya'nın teslim olması gerektiğini biliyordu. He had one main goal. O had neyin ikinci haliydi? Have'in. <laughs> Değil mi? Az önce söyledim. Burada tabii had to dememiş. Bakın sadece had. Have ne demekti? Sahip olmak. Had ne o zaman? Sahip ti. O sahipti. O neye sahipti? O one main goal. Bir main ana demek. O bir ana goal'da hedef demek. O bir ana hedefe sahipti. Onun bir ana hedefi vardı. He wanted German soldiers to surrender to the Americans, not the Red Army. O istedi. Ne istedi? He wanted German soldiers to surrender. O istedi. Ne istedi? O Alman askerlerini istemiş. <laughs> Alman askerlerinin ne yapmasını istemiş? Alman askerlerinin to surrender. Alman askerlerinin teslim olmasını istemiş. Surrender teslim olmak değil mi? Alman askerlerinin teslim olmasını istemiş. Kime? To the Americans. To neydi? EA anlamı vardı. To the Americans, Amerikalılara teslim olmasını istedi Alman askerlerinin. Not the Red Army. Kızıl Ordu'ya değil. He believed that the Americans could treat the Germans better than the Russians. Russians. O <clears throat> believe neydi? Biliyor musunuz?
İnanmak. He believed, o inanıyordu. Değil mi? O inanıyordu veya inandı, neyse. That neye inandı? <laughs> İnandığı şey hakkında ek bilgi verecek yine bize. O inanıyordu that the Americans could treat the Germans better than the Russians. Amerikalılar could treat, treat muamele etmek. Amerikalılar could treat the German, Amerikalılar muamele edebilirdi. Buna inanıyor. Yani nasıl muamele edebilirdi? O cümlenin geri kalanında ama inanıyormuş ki neye inanıyormuş? Amerikalıların muamele edebileceğine inanıyormuş. Değil mi? Muamele edebilirdi. Could can'in geçmiş zaman hali, edebilirdi. Nasıl muamele edebilirdi? Could treat the Germans, Almanlara muamele edebilirdi. Better. Could treat the Germans better. Almanlara daha iyi muamele edebilirdi. Kimden? Than the Russians. Almanlara Ruslardan daha iyi muamele edebilirdi. İşte Amerikalılar buna inanıyormuş. This plan was quite successful and 1.8 million German soldiers escaped Soviet capture. Bu plan was quite successful. Bu plan quite oldukça demek. Bu plan oldukça successful ne demek biliyor musunuz? Success başarı demek. Successful başarılı demek. Bu plan oldukça başarılıydı. Değil mi? Was were neydi? Was were de the değil hani bir şeyin özelliğini belirtirken veya durumunu belirtirken. Bu plan, planın özelliğini söylüyor. Bu plan was quite successful. Bu plan oldukça başarılıydı. And ve 1.8 million German soldiers, 1.8, bakın 1.8 derken ne yapıyorum? 1.8. <clears throat> Aslında 1,8 Türkçe şey yaptığımız zaman ama 1,8 1.8 milyon, 1,8 milyon Alman askeri, German Alman, soldier asker, 1.8 milyon Alman askeri escaped, escape kaçmak, escaped kaçtı, değil mi? İkinci hali, pardon, düzenli hali, ed almış hali, geçmiş zaman hali. 1.8 milyon Alman askeri kaçtı. Neyden kaçtı? Escaped Soviet capture. Capture yakalamak. Yani Sovyetler tarafından yakalanmaktan kaçmış oldu diyor. 1.8 milyon Alman askeri. The capitulation of Germany was finally signed on May 8, 1945. Şimdi capitulation, kapitülasyon demek aslında. Başka bir anlamı var mı? Bakalım. Ha, bir saniye. Ha. Yani kapitülasyon, teslimiyet, şartlı olarak teslim olma. Yani teslim olma anlaşması da diyebiliriz aslında. Teslim anlaşması diyelim hadi burada.
Teslim anlaşma. Bu arada yani benim de mesela tam emin olmadığım kapitülasyon diye yorumladım ama tam %100 emin olmadığım kelimeler olabiliyor. Sizin daha çok olacak tabii ki ama normal bunlar. Sözlükten bakın. Bakarken ama dikkat de edin, hani saniye bakıp geçmeyin. Bakın, bakın deyin ki he demek ki bu sözcük buymuş. Tamam he bu. Azıcık odaklanın, öğrenin. Devam edin. Ya öğrene öğrene gideceksiniz zaten. Önemli değil. The Capitulation of Germany, teslim anlaşması veya teslimi diyelim hadi. Teslimi, neyin teslimi? Almanya'nın teslimi, teslim olması, kapitülasyonu veya neyse. Was finally signed. Finally sonunda demekti. Sonunda signed imzalandı diyor. Sign imzalamak. Was signed imzalandı. Bu aslında pasif edilgenler falan ama oraya çok girmeyeceğim şimdi. Kapitülasyonu bu ya teslim anlaşması diyelim. Teslim anlaşması Almanya'nın imzalandı, sonunda imzalandı. Ne zaman? Signed on May 8, 1945. 8 Mayıs 1945'te. Bu arada tarihleri nasıl okuduğuma dikkat edin. Gerçi May 8. Buradan belli olmuyor ama şey diyorsunuz hani mesela May 1st, May 2nd, May 3rd o şekilde okumanız lazım şu şeyleri. May 3 demem mesela 3 Mayıs olsa. Tamam. The worst war in history ended. Worst, the worst en kötü demek. En kötü ne? War ne demekti? En kötü savaş in history. History tarih demek. The worst war in history tarihteki en kötü savaş ended. End bitmek. Ended bitti. Haber de <laughs> böylece bitti. Uzun bir haber. Bu arada bunun da videosu vardır diye tahmin ediyorum. Buradan ben pek bir şey okumuyorum ama level 3'e tıkladığımız zaman bakalım var mı? Yok, videosu yok bu sefer. Evet. Tam haber böyle. Haberin linkini ekliyorum. Aşağı isterseniz kendiniz de okuyabilirsiniz veya dinlemesi de var sitede veya benimle beraber dinleme yapabilirsiniz benim okumamla. İnşallah beğendiniz. Bir farklılık olsun dedim. Belki bunları daha çok beğenirsiniz. Bu daha hoşunuza gider. Abone olun. <laughs> Abone olun. Yoruldum ben de hafiften. Abone olun. Sonraki videoya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.